Arkadaşlar herkese merhaba. Microsoft Visual Studio ile C Sharp programlama dilinde operatörlere devam ediyoruz. Toplama, çıkartma, çarpma, bölme ve mod operatörlerini gördük. Eşittir'in atama operatörünün olduğunu gördük. Ee, şimdi de artırma ve azaltma operatörlerini göreceğiz. Aritmetik operatörleri bitirmiş olacağız arkadaşlar. Artı artı değeri e, artırma operatörü olarak kullanıyor arkadaşlar C Sharp'ta. E, bunun fonksiyonu şudur. Yanındaki değişkeni e, bir artırır arkadaşlar. Şu şekilde bir sintaksa sahiptir. Şu an bu sayı bir değişkeni tanımlamadığımız için e, kabul etmeyecek, hata verecek ama e, söz dizimi bu şekildedir arkadaşlar. Şöyle bir detay var. Artı artıyı sayının başına da koyabiliriz ama biz evrensel literatüre uyarak sayı bir değişkeni e, sonra artırma operatörü, sonra da tırnak kullanacağız arkadaşlar. Hemen kısaca bir örnek verelim. Mesela integer veri tipinde değer bir adında bir değişken tanımlıyorum arkadaşlar. Buna on dokuz rakamını tanımlıyorum. Sonra diyorum ki değer bir tabla seçtim. Artı artı tırnak koyuyorum arkadaşlar. Noktalı virgül. Sonra da e, bunları ekrana yazdırmak istiyorum. Değer bir değerini ekrana yazdırıyorum arkadaşlar sizle birlikte. Şöyle de konsolumuzu ekranda tutalım. Konsol nokta readline fonksiyonu. Arkadaşlar şimdi e, normalde şu bölüm olmasaydı, artırım bölümü şu bölüm olmasaydı konsolumuzda on dokuz ekranını görecektik. Ancak şimdi bir artıracak. Değer değişkenini ekrana yazdırırken yirmi yazdıracak. Runtime'da konsol ekranımızda yirmiyi gördük arkadaşlar. Aynı şekilde eksi eksiyle de e, aynı kullanımı sağlayarak e, on sekizde şimdi görmemiz gerekecek arkadaşlar. Değer biri yazıyoruz çünkü. E, değişken atamamızda neydi? on dokuz rakamını al, değer bir isimdeki lokal variable'ın içine ata dedik arkadaşlar. Bir sonraki satırda da değer bir değişkenini bir azalt dedik arkadaşlar. Hemen şunu kısaca söyleyelim arkadaşlar. C Sharp programlama dilinde e, kodlar yukarıdan aşağı şekilde okunur. Derleyici de satırları sağdan sola doğru okuyarak devam eder arkadaşlar. Bunu daha sonra tekrar tekrar hatırlatacağız. Çok kısa bir bilgi olarak aklınızda kalsın. E, bu ders bu kadar. Bir sonraki dersimizde de artık e, diğer mantık operatörlerine geçeceğiz arkadaşlar. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.